Üstadımız Risale-i Nur'un tab işini yanında ve en yakınında hususi hizmetinde bulunan istihdam ettiği Nur'un erkanları saf-ı evvel hususi hizmetkarlarına bırakmış ve üstadın hizmetkarlar da kendi nezaretinde tensip ettiği ehli hizmet kardeşlerle ahenk içinde beraber yapa gelmişlerdir. Bu ahenk, bu silsile, bu birlik ve bir elden tab hizmeti nesilden nesile intikal ederek bir elden kıyamete kadar devam ettirilmelidir. Nesilden nesile bu silsile, bu birlik bir elden tab hizmeti intikal ederek bir elden kıyamete kadar devam ettirilmelidir. Bunda Risale-i Nur'un üstadımızdan gelen ayniyetçiliği ve üstadımıza aidiyetçiliğinin muhafazası ve dairemizin tesanüdünü, birlik ve beraberliğini, dirlik ve düzenini muhafaza bakımından sayılamayacak kadar fayda vardır. Bunun dışında bir de Diyanet yayınlarsa Diyanet'e de vermiştir. Bunun haricinde tab yetkisi ve vekaleti hiçbir kimseye vermemiştir. Nur talebeler Diyanet böyle bir yayın yaparsa Risale-i Nur'un üstadımızdan gelen ayniyet ve aidiyetini korumak için Diyanete müracaatla bilabedel çalışıp böyle bir zarar ihtimalini önlemek sadakatini gösterirler. Risale-i Nur'un ayniyet ve aidiyetini bozan her kim olursa olsun Nur talebeleri buna karşı çıkıp önlemezlerse üstadın emanetine sahip çıkamamış ve sadakatsizlik yapmış olurlar, manen mesul olurlar. Yayın birliğini muhafaza etmek, Nur talebelerinin tesanüdünü koruyabilmek için çok önemlidir. Nur talebelerinin Risale-i Nur'un düşmanı dinsiz, masonik, gizli ve açık sinsi güçler ve gizli eller Risale-i Nur'un çeşitli ellerin tabı yoluyla bir rekabet vücuda getirip bu yolla ve bu tarzda Risale-i Nur'a ve cemaate zarar vermeyi düşünebilirler. Bunu yapmak için bazı hissiyatları ve içimizde bazı kimseleri amaçlarını gizleyerek naşirlerin bazı beşeri kusurlarını bahane ederek siz daha iyi yapabilirsiniz vesaire tahrikleriyle Risale-i Nur'un bir elden tab hizmetini çeşitlendirip Risale-i Nur'u Risale-i Nur'un aleyhinde kullanabilirler. Risale-i Nur'u Risale-i Nur'un aleyhinde kullanabilirler. Risale-i Nur'dan Risale-i Nur'un bir elden tab hizmetini çeşitlendirerek.
Bu yolla uhuvvet ve tesanüdümüzü bozabilirler. Böyle büyük bir fitneyi içimize sokarlar. Nur talebeleri bu oyuna düşmemelidir. Nur talebeleri bu oyuna düşmemelidir. İçimizden böyle yapanlar olursa, bu birliğe zarar verirse böyle bir oyuna gelmiş olur. Hangi niyetle olursa olsun fitneye sebep olacağından sadakatsizliktir. Adeta korsan bir faaliyettir. Bunun maddi, manevi, dünyevi ve uhrevi vebali azimdir. Hizmet yapıyorum diye bu yolla nur talebelerin içine bir rekabet sokup onların uhuvvet ve tesanüdünü bozanların manevi mesuliyeti çok büyüktür ki bunu ancak sui maksatlı ve emri ilahi ve nehy ilahiyeye, hukuk-i ibadın ve müellifin haklarına riayete amelsiz, sadakatsiz, ihlassız, şayan-ı itibar ve güvenilir olmayan kimseler yapar. Üstadımızın usul ve esaslarını korumaya yönelik söyledikleri bu sözleri ister keramet deyin, ister istikbal bin bir görüş deyin, ne derseniz deyin, maalesef günümüzde aynen yaşanmaktadır. Zübeyir ağabey gibi bir zatın bunları yapanlara yaptığı tarif en acısıdır. Onlar hakkında taşıdığı kanaat budur. Halis, samimi, ihlaslı bir nur talebesi böyle işlerin içinde olmak istemez. Risale-i Nur'un tab hizmetini kimlerin yapabileceğine dair üstadımızın noterden vekaleti. Suret. Şimdi burada üstadımızın noterden onaylı vasiyetnamesi veya vekaletnamesi niteliğinde bir sayfalık bir belge var. Bunun yazı kısmını okuyacağım. Suret. 130 parçadan mürekkep Risale-i Nur külliyatından sözler, mektubat, lemalar, şualar, Mesnevi Nuri, İşaretül İcaz, Lahika mektuplarımı vesaire Türkçe ve Arabi eserlerimin neşri ve muhafaza ve müdafalarına ait her türlü haklarımı hususi hizmetkarlarım ve varislerimden Tahiri, Sungur, Zübeyir, Ceylan, Hüsnü Bayram ve talebelerimden Said Özdemir ve Ahmet Aytimur'a tevdi ediyorum. Ben öldükten sonra bana ait bütün Risale-i Nur kitaplarının neşrine devam edeceklerdir. Risale-i Nur ne benim ne başkasının malıdır. Kur'an'ın malıdır. Risale-i Nur'un ve hizmetinindir.
Bu manevi evlatlarım ve talebelerim benim tarzımda Risale-i Nur'a ve umuruna hizmet edeceklerdir. Lüzumu haline bu vasiyetimi alakadar makamata vermek üzere tevdi ediyorum. Said Nursi. Şahitler Emirdağlı Mehmet Çalışkan, Hamza Emek. İmzalar ve pul ve mühür. Aslına mutabık olan bir sureti dairede alıkolunarak iş bir sureti alakasına 10 nüsha olarak verildi. 22 E 961 Ekim 1963 Eskişehir 3. Noteri Fahrettin Tanju, imza ve mühür. Dairede dosyasında saklı bulunan 22 Ekim 1963 tarihli ve 9191 sayılı suretin aynı olup alakasına verildi 10 suret. 17 Taksim 1 964 Eskişehir 3. Noteri Fahrettin Tanju, imza. Not: bu tarihler üstadın verdiği vekaletnameden ihtiyaç duyulup 10 suret alındığı tarihi gösterir. Yani burada ne diyor? Üstadımızın vekaletname verdiği tarih değil, üstadımızın vekaletnamesini verip de 10 adet suret alınmış olduğu tarihin tarihidir. Yoksa Üstadımız Hazretleri 1960'da vefat etti, herkesçe malumdur. Üstadımızın vasiyet ve emirlerine bir zamanlar bazı kişilerce hilaf-ı memul bir sadakatsizlikle birliği bozan teşebbüsler içine girdikleri oldu. Halbuki vasiyetnamede ve açıkça anlaşılacağı üzere varislerim ve hizmetkarlarım diye tahsis ettiği bütün hak ve yetki onlara aittir. Diğer talebelerim diye ayırdığı iki kişi ise onların nezaretine tab hizmetini yapmakla görevlendirilmiştir. Şimdilerde bazılarının Diyanet'in korumasına alınmasına itiraz ettikleri Üstad, Risale-i Nur'un basımını bütün nur talebelerine emanet etmiştir söylemleri mantığın dibe vurduğu bir cerbezedir. Eğer bu doğru olsa Üstad hizmetkarlarım ve varislerim diye niye tahsis etsin? Üstad neşir hizmetini yani yayma, tanıtma hizmetin talebelerine emanet etmiştir. Tab hizmetin değil, o ayrı Neşir ayrı. Eğer onların dediği gibi olsa tab hizmetini her nur talebesi yapmaya kalksa anarşi doğar. İşte bunun için Zübeyir ağabey neşir bir cemaatin görevidir. Tab ise bir kişi de olsa yapar diyor. Neşir bir cemaatin görevidir. Tab ise bir kişi de olsa yapar diyor. Ayrıca Diyanet Risale-i Nur'un ayniyet ve üstada aidiyetin sigortasıdır. Bu esaslara sadık kalarak basan yayın evlerine de izin vermektedir. Devlet tekeline aldı gibi söylemler külliyen yalandır. Müfsit ve müfterilerin ifsatları ve iftiralarıdır. Aslına sadık kalmayan yayın evlerine de cezai müeyyide uygulanmaktadır. Tab hizmeti böyle başı bozukluktan, tahrip ve tağyir edenlerin elinden kurtulmuş, büyük bir disiplin içinde zapt-ı rapt altına alınmıştır. Zübeyir ağabeyin nur talebelerini kendi iradesiyle yapmalarını istediği bir elden tab hizmeti kaderin ne garip bir cilvesidir ki bu tarzda gerçekleşmiştir. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Halis ve samimi nur talebeleri bu gelişmelerden son derece memnundurlar. Üstadın, varislerin ve hizmetkarların dediği ağabeyler, Risale-i Nur'un tahrip ve tağyirini önlemek için bir elden tab hizmetini muhafaza edebilmek için çok uğraştılar. Ne yazık ki yukarıda söylediğim üstadımızın vasiyet ve emirlerine bir zamanlar bazı kişilerce hilaf-ı memul bir sadakatsizlikle birliği bozan teşebbüsler içine girdikleri oldu. Demiştim, aşağıdaki metin daha iyi anlaşılması için o noktaya nasıl gelindi? Bunun birçok sebeplerinden tab hizmetiyle ilgili bir olayı nakletmekle yetineceğim. Çünkü teferruatını bir başka bölümde yazdım. Şöyle ki, Risale-i Nur'un tab hizmeti şöyle bir seyir izledi. Evvela el yazmalarıyla, sonra daktilo ile, sonra teksirle, sonra matbaalarda basılmaya başlamasıyla devam etti. Zübeyir ağabey, Üstadın vasiyetnamede ismi geçen o ana kadar neşriyat hizmetine devam eden o iki ağabeye, üstadın diğer hizmetkarları ve üstadın zamanından beri neşriyat hizmetinde çalışan İstanbul'un saf-ı evvel ehl hizmetleriyle de konuşarak kararlaştırdıkları şu teklifi sundu. Kardeşlerim, kitap yayıncılığında basım kalitesi, basımdan teknoloji çok ilerledi.
Kitap yayıncılığında basım kalitesi bakımından teknoloji çok ilerledi. Risale-i Nur'un baskı kalitesi bunun çok gerisinde kaldı. Aslında Risale-i Nur'u altın harflerle bassak layıktır. Fakat alım gücünü nazara almak mecburiyetinde olduğumuzdan bu mümkün olmuyor. Hiç olmazsa ofset baskıya geçelim. Kağıt kalitesini ve cilt kalitesini zamanımızın kalitesine yükseltelim. Bu teklif maliyet hesapları yaparak o iki ağabey tarafından reddedildi. Bunun üzerine Üstad zamanından beri tab hizmetine çalışan İstanbul'un saf-ı evvel ehli hizmeti ayaklandı. Zübeyir ağabeye gelerek kafalarında hazırladıkları planı anlattılar. Zübeyir ağabey onlara nasihat ederek birlik, beraberlik, uhuvvet ve tesanüt içinde meseleleri müsbet hareket içinde halletmeye alışmak lazım. Aramızdaki meseleler ne olursa olsun, üstadımızın usul ve esaslarına uygun müsbet bir tarzda halletmeye çalışmak ve buna alışmak, rekabete kapı açmamak, bir elden tab hizmetini devam ettirmek lazım tarzında nasihatlarda bulundu. Sonra duyduk ki darbe yapmışlar. Bir gecede depoların yerlerini değiştirilmiş, bütün kitapları ellerine geçirmişler. Tab hizmeti böylece o ağabeyin elinden alınmış oldu. Risale-i Nur'un elde olan sermayesi ise onda kaldı. Kitaplar paraya çevrilerek ofset baskıya geçişin sermayesi elde edildi. Böylece külliyatın tamamı küçük eserler de dahil ofset baskıda basıldı. Ofset baskıya geçmek Zübeyir ağabeyin isteğiydi. Fakat böyle darbe yaparak değil, hatta böyle yapılmaması istikameti nasihatlarda da bulunmuştu. İstanbul'dan Naşir ağabey Zübeyir ağabeye gelerek bunlar senin başının altından çıkıyor. Zübeyir ağabey, kardeşim.